Evet arkadaşlar, bugün oynayacağımız oyunun adı <clears throat> Stick in City. Çok fazla ses geliyor. <clears throat> Bu oyun çok güzel. <clears throat> Böyle çok aksiyonlu hareketler yaparak tüm adamları öldürmeye çalışıyoruz. Yani ismi bile güzel. Neyse, şimdi başlayalım bakalım. Ya şöyle bir ses olmasa. Heh. Şimdi konuşabilirim. Burada bazen siz böyle buradaki parayla silah alırsanız işte aynen böyle duruyor. Silah almazsanız yukarıdaki gelen silahları beklemek zorundasınız. Ve o da hemen geliyor. Bakın. Pislik. Pislik. Allah belanı. Aa. Sıkarle. Aa, kesiyor beni. Aa. Aa. Bu haritada. Yes. Heh, bak bu harita iyi. Alayım ben şu silahı. Daha güzel bir. Allah. Allah'ım efendi. <clears throat> Kazandım. Al şunu. Bot gibi oynuyorum ya. <clears throat> Çok noob'um. Daha yeni başladığımdandır. Aha. Güle güle. Aşağı düş. Allah belanı. Silah düşmesini bekleyeceğim. Ben burada cephedeyim. Abi bir de silah bana gelsin. Evet. <clears throat> Burandan sıkıcı. Ama o kadar eğlenceli bir oyun ki. Adamları vurarken o hissettiği duygu çok güzel. Buraya Shotgun'ın gücü. Bak. Şurada şimdi döveceğim. Gel bakalım. Bırakayım, uğraşmaya değmez. <laughs> Ama şimdi değer.
Gelin abi. Gelin abi. Vurdum. Alayım hemen A K'yi. Ya abi nasıl sıkıyor? İnşallah mermisi biter. Keşke başka bir şey giymeseymişim. Geberdim. Her neyse. İşte pompalının sevmediğin yanı tiyo diye vurduğunda duvara yapışıyorsun. Tek yaptığın bu. O yüzden pompalıyı almayacağım. At. Az önce benim üstüme bir tane daha pompalı geldi. Yoksa ben böyle sandım. Güzel bir silah geldi. Ama A K, A K'yi alacağım. Ama mermi bitti. Şurada bir şimdi döverek yenmem lazım. Aha. Yapamadım ya. Adam silahsızken kazandı bir de. Al. Ha. Abi, bana da bir minigun gelse şimdi ben kazanırım. Çünkü minigun tar olduğundan, o bombalı da pat olduğundan. Bunun daha güzel bir versiyonu vardı. Onu da indireceğim. Onun da alakalı bir video gelir mi bilmem. Düştü. Ya adam ölsene be. Oyun mu durdu? Ya abi öyle artık. Ne biçim şeymiş. Allah sıkışıyorum. Öl lan öl. Aa. Ulan ben öleceğim ya. Başka çare yok. Hileyle kazanacak herhalde. Abi en tehlikeli haritalardan birine geldik.
Kazandım herhalde. Evet, kazanmışım. Kaybetmenin en iyi, en kötü yanı. Pompalı. Pat diye vuruyor, seni duvarı açıyor. Güle güle. Ama cephedeyken pat. Gel bakalım. Kazandım. Allah. Abi sıkmıyor ki bu silah. O, o silahı alacağım. Hayır, o silah benim. Pompalayıcı kazandı. Abi şu pompalıyı bırakacağım ya. Bırak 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 bırakamıyorum. Mecburi bırakamıyorum. Hayır. Güle güle. Düşeceksin. <laughs> Yine mi pompalı? Ama ben pompalıyı istemedim ki. Bir daha pompalı gelirse çıldıracağım. Güle güle. Ha ha. Ölüyorum ha, bug'a girdi. Adam kesim yolunu öğrendim. Adamı kesiyorlar ve bitti. Son. Allah belanı vermiyor sanki hep benim üstüme yağıyor. Bunlar ölsün. Aa. Artık pompalı yok. Niye ben sözümün üzerinde değilim? Allah! Kara kara kara. Vur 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 vur. Bir daha patlatırsan sana bir lira bile yok. Hadi be. Hadi az bir şey can can ver. Bak orada şey vardı. Güle.
Oo, hayır, benim silahımı aldı geberesi. Hayır. Geliyorum bak oraya. Ben hemen silah gel gelmezse biteceğim. Aha. Ama hile sayılır bu. Orada minigun mı vardı ne? Minigun varmış. <laughs> Artık güç bende. Demek ki hurra diye de almayacakmışız. Bunu bil öğrendik. Zıplayarak ateş etmek seni geri çıkartmazmış. Aha işte. En boktan haritaların birincisi. Ben burada kalacağım, güle güle size. Ben... Oh yeah. Break dance yapacağım. Break dance. Break dance. Break dance. Ya ne güzel break dance yapacaktım. Break dance. Break dance. Break dance. E, e, al bakalım sana. Abi ne oluyor lan buraya? İyi ki cılkından çıktı. Herkes böyle darrrr. Her taraf her taraf kurşun. Bak en tehlikeli haritalardan biri daha. Haritasının diğer dengesini ben sağlıyorum. Pompalıyla. Bir tehlikeli haritalardan bir tanesi lazerli. Aa, bu sefer herkes silahlı gelmiş. Vay be. Bu mermi kalmış mı? Vuramıyorum ki. Ee. Ben kazandım. Yok, kaybetmişim. Hemen de bir bildirim geliyor. Başla. Elinde herkes silahlı gelmiştir umarım. Yok. Adama sıçrattım. <laughs> Cephede ulan burası bizim Türk cephesi lan. Allahümme salli ya Muhammed Allah. İlla ki mermi sıkacak. He. Ya adamın elinde bir tane daha bu değişik pompalama. Bu pompalıdan değil. Shotgun'ın gücü. Allah! Minigun'un gücü. Al.
Hayır, silahımı ver. Silahımı ver dedim lan sana. Ulan sana silahımı ver dedim. Yine pompalı kazandı. Ben dedim o pompalı alacağım. Bir daha bırakmayacağım ya. Pompalılar kazanıyor. Allah. Lan yedik işte. Her neyse arkadaşlar. Yeni bir videoyla yarın karşınızda olacağım. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Yarın görüşürüz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.